Değerli takipçilerim, Beyşehir Göl Festivali'ne geldik. Size festivalden bazı kesitler göstereceğim. Ressamız. Her yıl e, Temmuz'un sonuyla Ağustos'un başlarında burada festival uygulanıyor. Canlı müzik. Çekirdekçi.
D M hastası çocuğumuz için çekirdek alır mısınız?
Merhaba. Merhabalar. Değerli takipçilerim, ben buradan size bazı kesitleri çekmek istiyorum. Şapkacılar, her köşede bir stand kurulu. Şöyle ağır ağır gidiyorum. Takıcılar. Ana baba günü. Bugün Zara varmış. Biz de Zara'yı izlemeye geldik. Mete ile annesi de biraz ileriden gidiyorlar. Vallahi İstanbul İstiklal Caddesi'nde böyle bir yer yok. Arkadaşlar. Evet, ben çekiyorum. Merhaba. <laughs> Vallahi İstanbul İstiklal Caddesi böyle değil arkadaşlar. Evet. Benim Metem ve annesi de gidiyor. Merhabalar. İyi satışlar. Evet arkadaşlar. Bol bol her köşede mısırcılar var. Merhaba. Gözleme yapan hanımlar. Gerçekten.
Mustafa, askıda var abi yanında benim. Askıda da benim var askıda.
Ben mi? YouTube'a atacağım. YouTuber'ım ben.
YouTuber mısın sen?
Evet evet.
Allah'ım.
Hatice Yalçıner vlog. Takip edersen Yalova.
Allah.
Hı hı.
Girsene şuraya.
Merhaba. Hatice Yalçıner vlog.
Tamam.
He. Hatice Yalçıner vlog. Ve sizi de çekiyorum. Bu iki genci de. Merhabalar. Kendinizi görürsünüz. Akşam atacağım.
Tamam.
Tamam. Hatice Yalçıner vlog. YouTube'da. Merhaba. Afiyet olsun.
Buyurun.
Merhabalar.
Cevizli hurmalı kömbelerimiz var. Buyurun.
Çok güzel. İyi satışlar. Dondurmacılar. Evet. Burada da ahşap ürünler. Efendim. Evet evet o benim kanalım.
Hadi abone de oldum abi.
<laughs> Abone ol, tamam. Like at bana. <laughs> Ay, bunu atacağım. Akşam editler atarım.
Tamam. Akşam izlerim.
Tamam yavrum.
Tahta kaşıklar, oklavalar,
Tamam. Seni bir daha çektim. El salla oğlum. Tamam. Hadi görüşürüz.
Evet, hadi bakalım. Son
Evet, festival gittikçe gidiyor. Rengarenk.
Onlar yirmi beş T L abi.
Yine mısırcılar. Her köşede mısırcı görebiliriz. Eşarpçılar, giyim eşyaları. Halk bütün kenarlara oturmuşlar. Festivalden kesitler arkadaşlar. Vallahi insan seli. Konya'dan herkes buraya gelmiş festivale.
Yenge canlı yayın yapıyorlar.
Evet. Merhabalar. Vallahi Beyşehir bir de böyle yaş mısırı çok meşhurdur buranın. Değerli takipçilerim. Konya deyince mısır ve çekirdek. Evet. Bu da züccaciyesi.
Evet bayanlar, çantalara, cüzdanlara dikkat edin bayanlar. Az önce kadın yerden köşesini çaldılar ablalar.
Evet, bu da döner taşlar. Biber gazıymış. Canlarım, terlikçiler, ayakkabıcılar.
Denemeye para almıyoruz efendim, buyurun.
İyi satışlar.
Şöyle ablama takayım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ön kamerayı çevirebiliyoruz mu?
Önü çeviremiyorum canım ya.
Tamamdır.
Merhaba.
Kendini, kendinizi göstereyim mi size?
<laughs> Tamam, göster.
Şöyle.
<laughs> Teşekkür ederim.
Aslan ne kadarmış hocam? yüz lira abi.
Ama sen bunu sat yine. Tamam mı? Tamam, teşekkür ederim. İyi satışlar.
Buyurun, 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 buyurun.
Ve çekirdekçiler. Evet, kuru yemişçiler. Değerlilerim. Vallahi daha bir uç gidiyor.
Ve yaş fıstık. Taze fındık buraya da gelmiş.
Taze fındıklar.
yüz lira. İyi satışlar.
Mısır közde. Buyurun. Buyurun.
Arkadaşlar vallahi anlatmayla bitmiyor.
Mete'ye balon alacağız.
Tamam, balon da alalım. Size ben mısır da alabilirim. Dikkat et. Mete seni çekeceğim, balonunu göstereceğim. Mete şöyle bir balon almış. He.
Şuradaki balonlara yine bakalım.
Tamam. Gel. Bir.
Merkan'a yardım etmek ister misiniz?
Merhabalar.
Merkan'a yardım etmek ister misiniz abla?
Hani? Sana balon alacağız oğlum.
Mete şurada var, gel bakalım.
Heh.
Şu ilerideki sokağa yine.
Ay bunlar ne? Evet. Bu da düdükçü baloncu.
Bir dakika.
Evet. Oo. <laughs> Bütün gösterilerini yap bakayım. Seni YouTube'a atıyorum ben şimdi. Oh çok güzel.
Gel bakalım.
Evet, güzel bir baloncu kardeş. Şey, neydi, su tabancası mı onlar? Tamam, çok güzel. İyi satışlar sana.
Şurada var, gel.
Gel. Vallahi festival alanı ana baba günü değerli takipçilerim. Merhabalar. Meteciğim yanımdan ayrılma sakın ha. Şeymacığım nereye gidiyorsun?
Balonlar var ya, Mete oradan şey.
Tamam. Tamam, balonun merkezine geldik Mete. Şeyma Mete'nin elini bırakma. Sizi çekiyorum. Şeyma, Mete. Mete'mi çekiyorum. Mete festivale gidiyor.
Görmüş ona bir bakalım.
Şeyma <laughs> neye bakacak?
Minecraft balonu.
Evet. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
İyi satışlar. Hoş bulduk.
Buyurun bir şeyler alın.
Ya ben YouTuber'ım. YouTube'a atacağım bunları. Bir şey almayacağım canım. İyi satışlar size. Kolay gelsin. Merhabalar. O ateşi de çok güzel yakmış genç. Kolay gelsin tekrar yavrum. Vallahi çok güzel.
Ya abi bak
<laughs> Arkadaşlar daha festivalin yani daha yüzde yirmi beşini gezemedik. Ve Mete'ye bir balon alıyoruz buradan, helyum gazlı balon. Hangisini istiyorsun Mete? Minecraft'ı mı? Sen al da yoksa para ben de veririm. Ver parayı.
Minecraft alabilir miyim?
Evet. Minecraft neydi? Efendim Hatice Yalçıner Vlog. Hatice Yalçıner Vlog. üç bin küsür takipçim var. üç bin üç yüz. <laughs> Kanalım. Aslında Mete şu balonlar daha güzel ama
Ondan var evde anne.
var mı? Hani bulamadı Mete. Buldu mu? Ha. Evet.
Yine de iyice bağlayalım. Evet, sağlam oldu. Ne kadar balon?
Hangisini istiyorsun? Hangisini istemiş? Mete Minecraft istedi. Mete balonunu bir çekeyim anneciğim. Heh.
Hayır o değil, o değil, o değil.
Şeymacığım sen beni bir çek, ben sana para vereyim buradan. Sen buradan sana para çıkardım. Sen de beni bir çek.
Bende var nakit anne.
Var mı? Tamam.
Var var var.
Tamam.
Ben devam ediyorum.
Değerli takipçilerim, daha festival alanının yüzde yirmi beşini gezemedik.
Balonunu da çekelim. Oh.
Evet. <laughs> Biraz daha gezeceğiz.
Pardon.
Tabii size göstereceğim.
Vereyim anneciğim.
Tamam. Tamam.
Gel Meteciğim.
Devam ediyorum. Evet. Mete'nin
Ben kılıcı tutabilirim istiyorsan. Tamam. Tamam, bir elinden de benimle birlikte gitsen daha iyi olmaz mı?
Ha. Gel, gel. Tamam, gidiyoruz yine.
Tamamdır abi, versin abi versin.
Vallahi Beyşehir'in nüfusu kadar da dışarıdan insanlar gelmiş. Değerli izleyicilerim.
O bile değil.
Evet. Gel. Burada da bir midyeci var. Midyeler de çekelim. Merhabalar. Mete? Ne gördün Mete? Mete kimi gördün? Hira'yı mı gördün? Aa, merhaba Hira.
Büyük buluşma.
Büyük buluşma. Merhaba Hira. <laughs> Mete'nin arkadaşı Hira. Ve Hira ve Mete.
Funda Hanım yok mu?
<laughs> Evet.
Hira nasılsın?
Hira merhaba Hira. Merhaba Hira. <laughs>
Biz ama geldiğimiz yöne gidiyoruz.
Tamam.
Aşağıya gidemedik.
Tamam gidelim, görüşürüz biz Hira.
Görüşürüz Hiracığım. Annene selam söyle. İyi akşamlar.
Sen şu elimi tut Mete benim. Bu elimi tut. Gör. Gör elimi. Heh.
Çok güzelmiş Şeyma.
Bu aşağıya
Ha, şunu çekeceğim dur. <laughs> Merhaba baloncu. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dünya ünlü Beyşehir'imize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ama öbür arkadaşından aldık balon.
Tamam, çok teşekkürler.
Tamam. Görüşürüz. İyi satışlar.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Annene yetişelim Mete. Heh. Erzurum cağ kebabı. Arkadaşlar her tezgahta ne ararsanız bulabilirsiniz Beyşehir'de. Göl Festivali'ndeyiz şu anda. Evet. İçli köfteler, sarmalar. Hatay'ın mutfağı gelmiş buraya da. Hatay mutfağında şöyle karşıdan gösterelim. Mete gitme yanımdan. Dur.
İçli köfteler ne kadar tanesi?
Gel. Oo, Hatay mutfağından kesitler arkadaşlar. Burada evet mumbar da var. Hatay mutfağı değil mi? Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi satışlar diliyorum size.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ben kanalım var. Ben buralı değilim. Ben de Yalovalıyım. Kanalım var. Çekiyorum sizlere. Atacağım YouTube'a.
Tamam.
İyi satışlar diliyorum size. Merhabalar. Evet. Soslu köfteler. Bu da nereymiş? Şey, kokoreççi. Evet. Değerli takipçilerim. Belki iştahınız kabaracak değerli tatları sizlere gösteriyoruz. Şeyma nerede Mete? Şeyma'yı görebiliyor musun Mete? Evet, burada da kupacılar var. Evet. Rengarenk kupa dünyasına hoş geldiniz. Evet, bakmayla. Merhabalar, iyi satışlar. Rengarenk kupalar. Çifti yüz elli liraymış. Çok da güzeller. Vallahi hiçbir şey değil. İyi satışlar diliyorum size. Şeyma buradayım de. Tamam. Değerli arkadaşlarım. Bu da yine Pestil Dünyası.
Tabii anneyi takip ediyoruz. Mete de bir elimde benim. Evet, burada da ne bunlar? Sabunlar. Doğal, natürel sabunlar.
El yapımı doğal sabunlar.
İyi satışlar diliyorum size.
Mantar, saç dökülmesi, güneş lekesi, kırışıklık, sivilce.
Evet, ben YouTuber'ım, kanalıma atacağım.
Tabii ki.
Çekim yapıyorum. İyi satışlar diliyorum.
Bekleriz. Pazartesine kadar burada.
Tamam, inşallah görüşürüz.
Bak bak.
Merhabalar. Merhaba. Çekim. Evet. Geldik. Parfümeri, çantalar. Allah'ım neler var neler var. Evet. Meteciğim.
Gelmedi ya.
Değerli takipçilerim. Vallahi on altı dakika oldu. Hala devam ediyor. Biz daha festival alanını dolanamadık. Efendim anneciğim. Evet, anneni görelim de şuradan. Evet. Yol ortasında da bir çamaşırcı. Mete, annen de tutabilir elini istiyorsan anneciğim. Benimle mi gitmek istiyorsun? Sen hadi. Hadi. Bak bakayım bir balonunla birlikte. Mete ve Minecraft balonu. Çok harika Mete. Arkadaşların görecek onu hepsini. Vallahi çılgın gibi bağıranları da bulabilirsiniz pazarda.
Kaç para?
Biz takip ediyoruz seni Şeyma. Hadi bakayım anneciğim. Değerli takipçilerim, burada da lambalar.
Çantalar ama hiçbir fiyat yazmıyor. Beyşehir'in de bir işi var. Ne satarsa satılsın. Hiçbir fiyat bulamazsınız arkadaşlar. Kesin soracaksınız pazarda da olsa.
Gördüm ben.
Hı.
Ben arkaya gidelim.
Gözlükçüler, çamaşırcılar. Daha devam ediyor değerli takipçilerim. Şeymacığım yirmi dakika ettim ben. Şu Mete'nin elini tut, ben sonlandıracağım bunu.
Evet. Mete gel.
Değerli takipçilerim, artık Mete'mle birlikte festival alanını geziyoruz. Kanalımın takip edip like atıp beğenirseniz çok mutlu olurum. Canlarım, hepinize saygılar, sevgiler. Beyşehir Göl Festivali'nden size görünümler çektim ve paylaşacağım. Hepinizi çok seviyorum. Şeyma bak bakayım bu tarafa. Şeymacığım. <laughs> Evet, Şeyma da burada. Hoşça kalın. Beğenip like atmayı unutmayın.